Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından gençlere yönelik düzenlenen Tam Bana Göre Festivali'ne katıldı.
Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi, Ankara'da Millet Bahçesi'nde AK Parti Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından düzenlenen Tam Bana Göre Festivali'ne katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açılışını gerçekleştirdiği festivalde, Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi'nin açtığı standta gençlerle bir araya gelen Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, gençlere yönelik yapılan hizmetler hakkında ziyaretçilerle sohbet etti. Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi standında Gençlik Meclisi üyeleri tarafından Türkiye'nin en genç belediye başkanı olan Şahin Şerifoğulları'nın Elazığ'a kazandırdığı Elazığ Belediyesi Gençlik Meclisi'nin kurulması, 8 GB internet kartı, Genç Yaşam Merkezi Projesi, Sosyal Hane Projesi, Dijital Kütüphane, Semt Kütüphaneleri, Okuma Evleri, Yeni Nesil Medya Atölyesi, STEM ve Robotik Kodlama Eğitim Faaliyetleri, Teknofest 2021 yarışması için teknik ve mali destek çalışmaları, eğitim ve spor faaliyetleriyle gençlere yönelik düzenlenen Modifiyeli Araç Festivali gibi projeler ayrıntılı şekilde ziyaretçilere anlatıldı. Elazığ Belediyesi'nin gençlere yönelik hizmet ve projelerinin tanıtıldığı stand ve belediye tarafından hediye edilen 8 GB internet kartı ise ziyaretçiler tarafından yoğun ilgi gördü.